Birbiriyle çok uyumlu üç belediye başkanı, üç de milletvekilimiz var. Bu altı siyaset insanı il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın koordinatörlüğünde Eskişehir için çalışıyorlar. Eskişehir'in bütün sorunlarını mecliste dile getiriyorlar. Kendilerine verilen görevleri seksen bir ilde yapıyor milletvekillerimiz. Belediye başkanlarımız Yılmaz Hoca'nın otuz yılı aşan e, destansı siyaset hikayesinin büyük bir mutlulukla e, gerçekleşen bayrak yarışında, bayrak devir teslimine hep birlikte şahitlik ettik. Şimdi Eskişehir'imizde e, bir kadın belediye başkanımız var ve iki ilçe belediye başkanımızla büyük bir uyum içinde Eskişehir'e hizmet etmeye devam ediyorlar. E, biraz önce söyledim, elimizi kolumuzu bağlamaya çalışanlar var ama buradaki tecrübe, buradaki birikim, buradaki azim bu kötücül akla teslim olmaz. Elbette ki bu iktidarın belediyeleri çalıştırmama stratejisi ayıplı bir stratejidir. Bunu hızla terk etmelerini bekliyoruz ama bunun devam ettiği bu süreçte de biz vatandaşımıza bu zorlukları hissettirmeden büyük bir çalışkanlıkla arkadaşlarımız gayret edecekler. Ben Eskişehir'e yazın geldiğimde Eskişehir'i biraz buruk görüyorum. Sebebi de şu, hani çocuk okula gidince ev boşalıyor, buruluyorsunuz ya. Eskişehir'de de öğrenciler memleketlerine dönünce şehir boşalıyor, burası buruluyor. Burası cıvıl cıvıl bir öğrenci kenti. Tabii bu öğrenci kentine e, gençlere değer veren yerel yönetim anlayışı çok önemli şeyler kattı ve bu yüzden bütün Türkiye'de en çok okumak için tercih edilen kentlerden bir tanesi Eskişehir oldu. Burası bir cazibe merkezi oldu e, gençlerimiz için. Seçimlerden önce her dört gencin üç tanesi yurt dışına yerleşme hayali kurarken bugün gençler Türkiye'nin geleceği için bir kez daha umutlandılar. Ee, oranların Türkiye'yi terk etmeye yönelik olan bu oranların e, azımsanmayacak noktada olduğunu ama bir umudun gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Buradan Eskişehir'den hem Eskişehir'de okuyup şimdi Türkiye'nin dört bir yanında ailelerinin yanında memleketlerinde e, tatilde olan gençlerimize hem de Türkiye'nin bütün gençlerine şu müjdeyi vermek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hiçbir şey bugün olduğu gibi olmayacak. Örneğin hiçbir vize derdiniz olmayacak. Bütün Avrupa'yı, bütün Avrupa'yı pasaportunuzla bile değil nüfus cüzdanınızla gezebilir hale geleceksiniz. Bugünkü gibi Teknolojiye erişim bu kadar zor olmayacak, bu kadar pahalı olmayacak. Bir cep telefonu için sizi yetiştirenlerin neredeyse e, dört aylık maaşlarını vermeleri gerekmiyor olacak. dört beş aylık maaşlarıyla bir cep telefonu, üç aylık maaşlarıyla bir tablet P C alabilmek gibi zorluklar olmayacak. Eğitim hakkı bu kadar pahalı, iyi eğitime erişmek de sadece zengin ailelerinin çocuğunun kavuştuğu bir imkan olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında liseyi bitirmiş her genç en üst düzeyde bir yabancı dili, İngilizce ya da tercih ettiği en az bir yabancı dili ve teknoloji kullanımında da üst düzey bir yetkinliğe sahip olacak. Bu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarındaki eğitim politikalarımızın en olmazsa olmaz iki köşe taşı olacak. Bunların hepsi de öyle zorlukla olmayacak. Çünkü bizim Sayın Erdoğan gibi Şangay İşbirliği Örgütü'ne girme gibi bir hedefimiz yok. O örgütte bulunan ülkelerin milli geliri dört bin beş yüz dolar. Oysa bizim bir tane hedefimiz var. Avrupa Birliği'ne tam üye olmak, oradaki milli gelir kırk beş bin dolar. Atatürk'ün gösterdiği istikamet bu taraf. Atatürk gelişmiş ülkeleri yakalayın geçin, muasır medeniyetler seviyesine erişmek ve onları aşmak demiş. Oraya gittiniz mi kırk beş elli bin dolar gelir var. Tayyip Bey'in hadi gidelim dediği tarafta fakir halk var, büyük saraylar var, diktatörler var. Bizim bu tarafta demokrasi var, hukukun üstünlüğü var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak Sosyalist Enternasyonel'in başkan yardımcısıyım ben. Oraya seçildim. Başkanımız İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, bizim siyasi akrabamız. Ve geçtiğimiz ay orada yayınlanan sonuç bildirgesinde C H P'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefini hepimiz destekliyoruz diye imza attılar. O imzanın altında Yunanistan dahi var. O imzanın altında Sosyalist Enternasyonel üyesi bütün ülkeler var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönü belli, hedefi belli. Güçlü bir parlamento, güçlü bir kuvvetler ayrılığı, güçlü bir bağımsız bir yargı sistemi ve hızla zenginleşen Türkiye on yıl sonra, on yıllık C H P iktidarında on kat satın alma gücü. Bunu şöyle anlatalım. Tayyip Bey geçmişten örnek veriyor. Eskiden paralarda çok sıfır vardı. altı sıfır attım diye övünüyor. Tayyip Bey örneğin Burs, e, Eskişehir'de bir kafe dükkanında, kahve dükkanında içilen kahveden fiyatından altı sıfır attı. Ama gencin aldığı öğrenim kredisinden de altı sıfır attı. Babasının yolladığı destekten, harçlıktan da altı sıfır attı. Babasının aldığı maaştan da altı sıfır attı. Tayyip Bey sinema biletinden de altı sıfır attı. Öğrenci kredisinden de altı sıfır attı. Biz bir sıfır atacağız. Bir tane. Ama sadece masraflardan, sadece etiketlerden, sadece giderlerden atacağız. Bunun adı kalkınmadır. Bunun adı zenginleşmedir. Bunu yapmanın yolu milli geliri on kat arttırmaktır. Bunu yapmanın yolu satın alma gücünü arttırmaktır. Her şeyin, bütün maaşların, gelirlerin bugünkü gibi olduğunu ama bütün etiketlerde bir sıfır olmadığını düşünün. Örneğin benzinin dört lira olduğunu, üç lira doksan kuruş olduğunu düşünün. Ekmeğin bir lira olduğunu, yani normalde on liraya satılan ekmeğin bir lira olduğunu düşünün. on beş liraya satılan şişe suyunun bir buçuk lira olduğunu düşünün. Böyle bir Türkiye vaat ediyoruz gençlere. Bunun için de seçim referandum niteliğinde olacak. Oyu vereceksiniz. kırk beş bin dolarlık Avrupa Birliği üyesi mi? Liderin uçan saraya, yazın yazlık saraya, kışın kışlık saraya bindiği, dünyanın en pahalı makam arabalarına bindiği, halkın dört bin beş yüz dolarla süründüğü bir yere mi gidelim? Buna karar vereceğiz ve hep beraber çok özgür, çok mutlu, çok zengin olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonra Türkiye'nin önüne koyduğu büyük hikaye budur. Bunu gençlerin Eskişehir'deki gençliğin başkentinden söylüyorum. Eskişehir mutlu gençlerin yaşadığı gençliğin başkentidir. Bu iktidarın yaptığı her şeye rağmen iyi belediyecilik uygulamasıyla gençlerin yüzünün güldüğü bir şehirdir. Tam olarak Türkiye'de bütün gençlerin yüzünün gülmesi ve iktidarın bugün yaşanan bütün yaşattığı bütün yokluğun, yoksulluğun ve kısıtlamaların kalktığı bir Türkiye'nin müjdesini gençliğin başkenti Eskişehir'den bütün Türkiye'deki gençlere veriyoruz. Eskişehir sizi özlemiş. Eskişehir'de belediye başkanlarımızın yüreği buruk. Kışın nasıl anneniz babanız evlatlarımız gitti, ev boşaldı diyorsa burada da evlatlarımız gitti, şehir boşaldı diyorlar. Sizi bekliyorlar. Ben okullar açıldıktan, üniversiteler açıldıktan sonra da burada genç arkadaşlarımızla yine geçmişte olduğu gibi güzel toplantılar yapmak, buluşmalar yapmak üzere burada olacağız. Bir tane konserin iptal edilmediği, hiçbir festivalin iptal edilmediği, hiçbir mezuniyet törenine kısıtlama getirilmediği, hiçbir gencin yapmak istediği bir şeyden iktidarın yasaklarından dolayı mahrum kalmadığı özgür bir Türkiye'yi hep beraber hayata geçireceğiz. Buradan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Dünya gündeminde genel soruları.
Evet.
E, Hamas siyasi büro şefi e, Haniye e, suikastle İran'da öldürüldü. Buna dair ne söylemek istersiniz?
Biz nerede bir şiddet varsa, nerede bir ölüm varsa bundan üzüntü duyarız. Biz İsrail'in Filistin'e yaptığı devlet terörünü de kınıyoruz. Hamas'ın Ekim ayında başlattığı saldırılar hepimizi üzmüştü. Suçsuz insanlar öldü ama orada suçsuz insanlar öldü, biz buna karşılık veriyoruz diye kırk bin kişi öldürdüler. Halen daha durmuyorlar. Tabii Netanyahu'yu Amerika'da alkışlayanlar bu katliamın ortaklarıdır. Netanyahu gibi birisine, çocuk katiline, Netanyahu gibi kadın katiline, Netanyahu gibi ambulans vurdurtan, hastane vurdurtan, ekmek kuyruğundaki insanlara ateş attırtan bir e, insanlık suçlusuna, bir soykırım suçlusuna belki ileride bu noktaya gelecek iş, yani bunun tanımı odur ve uluslararası camia bunu eninde sonunda kabul etmek durumunda kalacak. Alkış tutanlar bu şiddetin devamından sorumludurlar. Hamas liderinin öldürülmesi de bir şiddet olayıdır, bir cinayettir. Biz onu da tasvip etmiyoruz. Dünyanın neresinde yaşanırsa yaşasın, akan her damla kan, akan her damla gözyaşı bizim yüreğimizi sızlatmaktadır. Biz liderimizin, kurucu liderimizin vasiyetini uygulayan bir partiyiz. Biz yurtta barış, cihanda barış diyoruz. Yurtta barış, dünyada barış diyoruz. Filistin'de de barış istiyoruz. Ukrayna'da da barış istiyoruz. Nerede şiddet varsa barış istiyoruz. Nerede tırmanan bir gerilim varsa bunun diplomasi yoluyla çözülmesini istiyoruz. İşin silahlara gelmemesini savunuyoruz. Hep böyle yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Genel Başkan, bir, bir soru soracağım ülke gündemine ilişkin.
Buyurun. Tabii ki.
Yerel seçimin hemen sonrasında siz e, erken seçimle ilgili biraz bekleneceğini söylemiştiniz ama tüm toplumsal kesimlerin yaşadığı sorunlarla beraber acaba bir daha erken bir seçim ya da e, çok kısa süre sonra bir erken seçim olduğunda C H P buna hazırlıklı olabilecek mi? C H P bir erken seçime hazır mı?
Biz erken seçime dün biz erken seçime dünden razıyız, bugünden hazırız.
Ya da istiyor mu?
Yani bu konuda vereceğimiz cevap budur. Biz otuz bir Mart seçiminden önce meydanlara çıktık. Dedik ki ey AK Partililer, ey M H P'liler, bu iktidara bir sarı kart gösterin. Burada iktidar değiştirmeyeceksiniz. İyi belediye başkanı seçeceksiniz. Ayşe Ünlüce'yi seçeceksiniz. Ahmet Başkan'ı seçeceksiniz. Kazım Başkan'ı seçeceksiniz. Onlar da partimizin örneğin yüzde yirmi beş son seçim oyu, o seçimden on ay önce bize yüzde otuz sekiz oy verdiler. Ben de dedim ki bu seçim sonucunu bahane edip erken seçim istemeyeceğim. Yani bu iktidarı Değiştirmek istemeyenler aman erken seçim olur diye korkup yerelde oy vermemezlik yapmasınlar. E ben seçimin ertesi günü lafından dönecek bir siyasetçi değilim. Dedim ki bu seçim sonucunu araçsallaştırarak benim bir talebim olmayacak. Zaten erken seçimin yolu ya Tayyip Bey isteyecek ya üç yüz altmış milletvekili, o da bizde yok. Ama dedim ki insanların geçim sorunu var. Siz bu geçim sorununa çare bulmazsanız, insanlarda geçim olmazsa ülkede seçim olur. İnsanlar isterse o zaman ben onların talebinin arkasına geçerim. O günden bugüne örneğin Ocak ayında biz bunları konuşup oy istiyorduk değil mi insanlardan kampanyanın başında? Utanç verici bir emekli maaşı vardı, on bin lira. O maaş şu an on iki bin beş yüz oldu. Bütün uyarılarımıza rağmen on yedi bin beş yüz olması lazımdı. O maaş Ocak'ta yirmi beş kilo dana kıyma alıyordu. Bugün yirmi kilo alıyor. O utanç maaşı bile beş kilo kıyma kaybetmiş. E şimdi nasıl geçinecek bu emekli? Asgari ücrete geçen sene, bundan önceki sene, yani seçimlerden hemen önce yılda dört kez zam yapmayı iddia ediyorlardı. Taahhüt ediyorlardı. Enflasyonist ortamda diyorlardı maaş eriyor. Mart'ta yaparız, Temmuz'da yaparız, Ekim'de yaparız, Aralık'ta yaparız. on yedi bin iki lira, on yedi bin lira asgari ücret var. Yıl ortasında bile yapmadılar. Aralığa kadar geçin diyorlar. Bugünkü on yedi bin lira Ocak ayındaki on üç bin liraya düştü. üç bin sekiz yüz elli lira eridi. Hatta bugünkü de değil, daha da çok eridi şu anda. Temmuz da bitiyor. bir Temmuz'daki on yedi bin lira Ocak'taki on üç bin iki yüz lira. E sen buna da zam yapmadın. Çaycıya, çay üreticisine istediğini vermiyor, Rize isyanda. Buğdaya istediğini vermiyor, Konya isyanda, Adana, Osmaniye isyanda, Tekirdağ isyanda. Esnaf borcunu ödemek için eşin dostun kredi kartından kredi çekiyor. Krediye ulaşım imkansız, çok pahalı. Borcunu ödeyemiyor. Halk Bankası bile çektiği kredinin faizine faiz bindiriyor. Yani çekerken ucuzdu şimdi arttırdım diyor. E nasıl geçinecek? Geçim olmazsa seçim olur. Ben bunlar asgari ücrete zam yapmayacak, emekliyi aç bırakacak, erken seçim istemeyeceğim demedim. Dedim ki bu seçim sonucunu bahane edip istemeyeceğim. AK Partili'den de oy aldım. Adama dün oy ver, bugün kandırdım, seçim istiyorum diyemez. Ama şimdi erken seçimin meşru şartları kendiliğinden ortaya çıktı ve insanlar erken seçim istiyor. Türkiye'de kim erken seçim istiyorsa arkasındayım. Ben dünden razıyım, bugünden hazırım Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Ama şu anda şu gücümüz yok. yüz otuz milletvekilimiz var bizim, yüz yirmi yedi, üç yüz altmış lazım. A K P evet demeden erken seçim olmuyor. O yüzden erken seçim talebini muhalefete doğru değil. Biz erken seçimden yanayız. Ben gün sayıyorum, sabırsızlanıyorum. Duramıyorum iktidar olmak için.
Ama iktidar erken seçim yapma yetkisi elinde kaçıyor. Bu talebi iktidara doğru yöneltmek lazım. Erken seçim talebini yöneltmek lazım. Ne kadar erken seçim olursa o kadar erken C H P iktidar olur. O kadar erken biraz önce söylediğim hem Avrupa Birliği süreci başlar, demokrasi gelir, yavaş yavaş sıkıntılar biter. Türkiye çok büyük krediler gelir, çok büyük fonlar gelir. Çünkü biliyorsunuz bir ülke demokrasi vaat ediyorsa AK Parti iki bin iki iki bin yedi arası nasıl rahatladı? Demokrasi vaat ediyordu. Avrupa Birliği'ne girmeyi vaat ediyordu. Herkes buraya geliyordu. Şimdi biz gerekirse Şangay'a gideriz deyince herkes kaçıyor. Kimse gelmiyor.
Efendim, geçmiş günlerde e, C H P Eskişehir İl Başkanı Talat Yalaz yaptığı bir açıklama nedeniyle ifadeye çağrılmıştı. Bu konuda hakkında bilginiz var mı? Düşünceleriniz nelerdir?
Vallahi en iyi cevabı Eskişehirliler verdi. Ben ertesi gün bir baktım. Talat Bey benden güzel kalabalık toplamış Eskişehir'de. Demek ki onun iradesi Eskişehir'deki gençlerin, Eskişehir'deki örgütümüzün iradesi. Talat Bey'in ne dediği belli. Biz çevremize sahip çıkarken kimse şöyle bir şey düşünmesin. Ben genel başkan olarak söylüyorum. Biz Gezi'den utanmıyoruz. Biz Gezi'yi sahipleniyoruz. Gezi'de bir suç yok. Arkadaşlarımız suçsuz yere yatıyor. Gezi'de bir gün kalktılar. Hiçbir şey yoktu. Kimse bir şey demiyordu. Her şey normalken Taksim'in ortasındaki ağaçları keseceğiz. Biz buraya kışla yapacağız. Toplu kışlası yapacağız dediler. otuz bir Mart olayları, otuz bir Mart vakasına atfen biz gideceğiz buraya topçu kışlası yapacağız dediler. Harekat ordusunun gelmesine yıl dönümünde de aşacağız dediler biz bunu dediler. Tarihle hesaplaşan, tarihle inatlaşan, tarihte bırakılması gereken olaylardan gerilim yaratmaya çalıştılar. Ağaçları keseceğiz deyince kesemezsiniz dedi insanlar. Burada Ali İsmail Korkmaz hayatını kaybettiyse çevre duyarlılığı yüzünden kaybetti. Gezi'de biz kimsenin burnunu kanatmadık. Ama bizim canlarımızın, canlarımız Berkin Elvan en küçükleri olmak üzere hayatını kaybettiler. Çok sayıda arkadaşımız gözünü kaybetti ve o günün Hatay, Ankara ve İstanbul Emniyet Müdürleri FETÖ'cülükten içeri atıldılar, içeri. Kimler kimlerle beraber. Şimdi o FETÖ'cülerin başlattığı gerilimi, FETÖ'cü savcıların yazdığı iddianameyi esas alıp Gezi'ye darbe girişimi diyorlar. Biz de sineceğiz. Ne demiş Talat Bey? Nasıl Gezi'de ağaçlara sahip çıktıysak hayvanlarımıza da sahip çıkarız. Altında Talat yazıyordu. Kaldırın, Özgür yazın. İl başkanımızın arkasındayız. Bütün Eskişehir arkasında olduğunu zaten gösterdi. Ee, biz barışçıl olduktan sonra kimsenin canına malına Zarar gelmedikten sonra her türlü demokratik tepki ve protestonun hak olduğunun altını çiziyoruz. Demokrasi tepki ve protesto rejimidir. Bunu herkes böyle bilsin. Öyle sokakları, meydanları gençlere, kitlelere kapatarak bir ülkeyi yönetemezsiniz. Gezi başladığında da son derece barışçıldı. FETÖ'cülerin provokasyonuyla ortam gerildi. Tayfun Kahraman ağaçların kesilmeyeceğinin, Topçu Kışlası'nın yapılmayacağının, yargı kararının bekleyeceğinin, gerekirse referandum yapılacağının, Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılıp yerine A V M yapılmayacağının garantisini alıp çıkıp Gezi sakinlerinin takdirine sunuyorum dedikten sonra da zaten Gezi kendi kendine evine döndü. Son aşamada bir takım radikal gruplarla çatışmalar olmuş, tartışmalar olmuş. O bütün Gezi'yi bağlamaz. Gezi bu tarih, bu ülkenin gördüğü en barışçıl ve en haklı protestodur.
Özgür Bey, bir son soru, son bir soru sorabilir miyim?
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Özgür Bey, yerel seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir disiplin süreci başladı. Eskişehir'de de kamuoyunun yakından tanıdığı, yine C H P'den aday adayı olan bazı isimler de disipline verildi. E, bu süreç ne zaman sonlanacak? Aynı şekilde e, il disiplin kurullarına e, gönderileceği söyleniyor ama süreç ne zaman sonlanacak? Ne söylersiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en büyük, birbirini en çok seven ailesi. Bu ailenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu aile seçime girerken birileri tutup da başka adaya çalışıyorsa bu disiplin suçudur. Biz Eskişehir'deki barışı asla bozmamak için disiplin işlemlerini siz yapmayın, nerede kanıt varsa yollayın bakalım dedik. Bütün Türkiye'den bunu istedik. iki bin üç yüz dosya geldi. Bunların içinden gerçekten kanıtı, hukuken kanıt olabilecek. Suç vardır ama kanıtlayamıyorsundur. Hukuk devletinde yaşıyoruz. Biz Tayyip Bey gibi ne olursa olsun atın demiyoruz. Hukuken ispatlı olanları il disiplin kurullarına yolladık. Bu arkadaşlarımızın suçları tüzüğümüzde hangi cezaya karşılık geliyorsa, uyarı, kınama, bir yıl çıkarma, tamamen ihraç, o cezaları verebilirsiniz dedik. Yargının, yani e, parti içi yargının önünü açtık. Onlar ne karar verirlerse başımızla beraber bütün kararlar yargı denetimine tabi. Ama partinin genel başkanı olarak söylüyorum. Eskiden partide olup önemli görevler yapmış ama son seçimde gitmiş partiye ihanet etmiş. Ya bu kadar kritik bir seçimde sen Eskişehir'i Ayşe Hanım kazanmasın da AK Parti kazansın diye gayret ettiysen senin bu baba evinde yerin olmaz. Olmaz yani. Bunun kabul edecek tarafı yok. Ama ufak tefek kusurlar, ben bana küfredenleri, hakaret edenleri affediyorum. Ama partiye ihanet edenleri affetmem.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Basın mensuplarımızı böyle alalım.